Arkadaşlar selamlar. on ikinci sınıf matematik kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. otuzuncu testin konusu türevin uygulamaları. İlk soruyla başlayalım. Her noktada türevlenebilen f fonksiyonunun birinci türevinin grafiği dik koordinat düzleminde verilmiştir. Buna göre aşağıdaki grafiklerden hangisi fonksiyonun grafiği olabilir? Şimdi arkadaşlar şöyle sorularda ne yapıyorduk? Yani bize bir fonksiyon veriliyor. Yerel minimum, maksimum noktalarını ya da ekstremum noktalarını bul deniyor. Ne yapıyorduk? Türevini alıp sıfıra eşitleyip o fonksiyonu sıfır yapan x değerlerini buluyorduk. E zaten bize bakın burada türev fonksiyonu verilmiş. E bunun değerini sıfır yapan noktalar bakın bu fonksiyon için buralar. Yani bir tane e, negatif x, yani e, bu bölgede, bir tane de bu bölgede yerel minimum maksimumları olan bir fonksiyondan bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar e, şöyle indireyim, bütün şıkları görelim. Şimdi bakın B ve D olamaz. Bunlar doğrusal fonksiyonlar olduğu için buralardaki eğimler hep sabittir. O yüzden işte yani şu şekilde e, türev grafikler olur. O yüzden bunları hemen eleyelim. Şimdi ne dedik? E, bu iki noktada yerel minimum ve yerel maksimum olması lazım e, bu fonksiyonun. E, ve bu arada bakın e, fonksiyon negatif değer, türev fonksiyonu negatif değer aldığı için burada azalan trendde arkadaşlar fonksiyon. Burada artan, burada da artan. Çünkü değerler bakın e, şu bölgede yani. Bir ta-, iki tane çıkayım tekrar. Bakın pozitif değerler aldıkları için e, bu iki bölgede arttı. Haliyle şurada bir yerel maksimum, burada bir yerel minimum olması lazım. Tekrar şöyle indirelim. Bakın buna uygun tek grafik zaten A arkadaşlar. Bunun C bunun tam tersi. Burada yerel minimum, burada yerel maksimum yapmış ama burada artan bir görüntü var. Ama bakın türev grafiği bize şu bölge arkadaşlar eksiği gösterdiği için bu olamaz diyoruz. E zaten evet sıfıra, yani x eşittir sıfıra kadar artan sonra azalan bir görüntüde bizim durumumuza uygun değil arkadaşlar. Cevabımız A. Sonraki soruya devam edelim. A, B gerçek sayıların elemanı ve A küçüktür sıfır olmak üzere gerçek sayılardan gerçek sayılara tanımlı f fonksiyonu birebir ve ortogonal olabilmesi için A ile B arasındaki ilişkinin aşağıdakilerden hangisi olması gerekir? Arkadaşlar yirmi sekizinci testte de vardı galiba benzer bir soru. Böyle bir ifade gördüğünüzde arkadaşlar hemen bunun türev fonksiyonunun, yani f türevin, bakın şuraya yazıyorum. F türev x'in için delta'nın küçük eşittir sıfır olması lazım arkadaşlar. Aksi durumda bu fonksiyon birebir ve örten olmaz arkadaşlar. Sonuç olarak biz bu fonksiyonun türevini aldığımızda ne olur? F türev x, buradaki üç katsayı buradaki bir bölü üçü sadeleştirir. Burası ne olur? A x kare. Buradaki x karenin katsayısı başa geldi. dört a eksi iki x oldu. Bir de artı b geldi buradan. Şuradan arkadaşlar. Şimdi e, bunun küçük eşittir sıfır olduğu durumu, yani bunun, bu fonksiyon için delta'nın e, küçük eşittir sıfır olduğu durumu incelemek için bunun karesini alıyoruz arkadaşlar. dört a eksi ikinin karesi eksi dört çarpı x karenin katsayısı a. B kare eksi dört a c uyguluyorum arkadaşlar. Bunun küçük eşittir sıfır olması lazım. Şimdi e, bakın buradaki ikiyi ayırırsak bu iki çarpı iki a eksi bir haliyle ikinin karesi çarpı iki a eksi birin karesidir. Küçük eşittir dört çarpı a çarpı b. Yani bunu sağ tarafa aldık. Buradaki ikinin karesiyle bu dördü sadeleştirelim arkadaşlar. Şimdi bu ifadeyi açarsak dört a kare eksi dört a artı bir küçük eşittir a çarpı b. Şimdi e, bakın biz bütün ifadeleri a'ya bölersek sağ tarafta sadece b'yi bırakırız ama şuna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar bakın. A küçüktür sıfır demek, ben buradaki bütün ifadeleri a'ya bölersem, şöyle yaparsam arkadaşlar negatif bir sayı olduğu için a eşitsizlik yön değiştirir arkadaşlar. Şimdi bunu böldüğüm zaman ne olur? dört a eksi dört artı bir bölü a büyük eşittir b olur. Evet, bu da e, evet C şıkkında. Sonraki soruya devam edelim. Verilen fonksiyonun alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar öncelikle karekök fonksiyonlarının türevini konuşalım. Bakın karekök a gibi bir ifadenin x'e bağlı bir fonksiyon olduğunu düşünün a'nın. E, hatta öyle yazalım arkadaşlar, daha şöyle ax gibi bir fonksiyon olduğunu düşünün. Bunun türevi için öncelikle bunun karekökte olmadığını düşünün arkadaşlar. Bu nedir? Böyledir. Bunun türevini aldığında bir bölü iki katsayısı başa gelir. Sonra üs bir azalır. Yani eksi bir bölü iki olur. Sonra da a türev x yazarsınız. Şimdi bu da bir bölü a üzeri pardon ax üzeri bir bölü iki olduğundan e zaten o da karekök ax'ti. Şurayı karekök ax'te değiştirdiğinizde Burası iki oldu. Şunu da sildik. Bunu da sildik. Paya da ne kaldı arkadaşlar? A'nın türevi kaldı. Türevi x kaldı. Haliyle şuraya yazalım bakın. Hiç x'i yazmıyorum arkadaşlar. Böyle bir ifade gördüğünüzde tabii bunu ezberleyin diye söylemiyorum. Adım adım oluşturabilirsiniz ama arkadaşlar şimdi burada ikisinde de uygulayacağımız için bu adımları orada tek tek yapmayalım diye buraya genel ifadeyi yazıyorum. A'nın türevi bölü iki karekök A'dır. Şimdi soruya geçersek. En küçük tam sayı değeri, yani ekstremum nokta sorusu gördüğünüzde arkadaşlar hemen türevini alın fonksiyonun. Daha sonra sıfıra eşitleyip x değerlerini oluşturmaya çalışacağız. Şimdi bunun türevi için bakın buradaki a fonksiyonumuz x kare artı bir olduğu için öncelikle burada olduğu gibi onun türevini alacağız. X kare artı birin türevi de iki x'tir arkadaşlar. Ee, bir bölü iki karekök a aynen yazıyoruz. X kare artı bir. Artı diyoruz. İkinciye geçtik. Bu için türevi on altının türevi zaten sıfır. on iki eksi x'in türevi nedir? X'in karesinin türevi iki çarpı on iki eksi x çarpı eksi birdir. Bu eksi bir ile bu x'ini de çarpalım. X eksi on iki olarak yazalım. X eksi on iki olarak yazdık. Paydaya da iki karekök içinde x eksi on ikinin karesi. Bakın arkadaşlar x eksi on ikinin karesiyle bunun karesi aynıdır. O yüzden bu şekilde yazmamızda bir sakınca yok. Artı on altı eşittir sıfır diyeceğiz ve x değerleri oluşturacağız. Şimdi arkadaşlar sadeleşmelerimizi yapalım. Sadeleştirmelerimizi, bunlar gitti, bunlar da gitti. Bakın bu iki ifadeden birini sağ tarafa taşıyacağız ve e, bu iki ifadeyi tabi birisi eksili olacak, birbirine eşitleyeceğiz. Onu şöyle yapabilir miyiz? Buradaki eşittir sıfırı kaldırayım. Şu araya bir eşittir koyalım. Şu ikilerden kurtulalım. Evet, görüntü kirliliği. Bundan da kurtulalım. Bir de ne demiştik arkadaşlar? Buraya bir tane eksi koyacağız. Şimdi bu problemi çözmek için artık arkadaşlar iki tarafın karesini alabiliriz. Şimdi bunun karesini aldığımızda ne olur? Burası x kare olur. Burası karekökten kurtulur. X kare artı bir olur. Bunun karesini aldığımızda bu eksi işaretine gerek kalmaz. Burası kare olur. Aynı şekilde burası da karekökten kurtulur. Tabii ki onu baştan yazalım şöyle. Şurayı baştan oluşturalım arkadaşlar. Ne oldu? Paydada ne vardı? X eksi on ikinin karesi artı on altı. Şimdi arkadaşlar bakın, ee, şurayı da sileyim artık. Burada bir bir daha olsaydı arkadaşlar, bir, bir, bir ekleyeyim, bir de bir çıkartayım. Şimdi bakın buradaki x kare artı bir var. O yüzden ben bunu şöyle yazabilirim. bir eksi bir bölü x kare artı bir olarak yazabilirim.
Buraya da benzer şekilde buraya bir artı on altı, bir eksi on altı yaptığımda buraya da bir eksi on altı bölü x eksi on ikinin karesi artı on altı yazabilirim. Bir eksiden kurtulduk ve ifade böyle kaldı arkadaşlar. Şimdi çapraz çarpımlarımızı da yapalım. Burayı da açalım artık. X kare eksi yirmi dört x artı yüz kırk dört buradan gelir. on altı da buradan artı yüz altmış eşittir on altı x kare artı on altı. Hepsini sağ tarafta toplarsak arkadaşlar ne olur? on beş x kare eksi yirmi dört x de sağa geçti, artı yirmi dört x oldu. yüz altmış sağa geçtiğinde eksi yüz altmış olur. on altı vardı zaten, eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar üç ifade de üçe bölündüğü için bölelim. Çarpanlarını ayırırken daha kolay olacak. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun çarpanları nedir? Bunu bulamadığınız zaman delta'yı da kullanabilirsiniz. Diskriminantı beş x artı on ikidir. Bakın buradan eksi yirmi x geldi. Buradan da artı on iki x geldi. O yüzden arkadaşlar buraya artı, burayı eksi yapabilirsiniz. Şimdi eşittir sıfır dediğimizde şuraları silelim arkadaşlar. Buranın kökleri nedir? Eksi dört ve on iki bölü beş. Şimdi e, bakın bunun işaret tablosunu yaptığımızda haliyle burada artı, burada eksi, burada artı değer alır bu türev. Bu ne demek arkadaşlar? Fonksiyon burada artan, burada azalan, burada tekrar artan bir görüntü sergiliyor. Yani burada bir yerel maksimum var, burada bir yerel minimum var. Haliyle arkadaşlar biz on iki bölü beş değerini kullanmamız lazım. Bize en küçük tam sayı değeri sorulduğu için yerel minimum değerini kullanacağız. Şurada yapalım artık. Yerimiz kalmadı. on iki bölü beşi e, fonksiyon değerine koyduğumuzda e, bakın ilk ifade x kare artı bir. on iki bölü beşin karesi yüz kırk dört bölü yirmi beş artı bir de yirmi beş bölü yirmi beştir. Artı dedik arkadaşlar. on iki eksi on iki bölü beş kırk sekiz bölü beştir. kırk sekiz bölü beşin karesi artı e, tabii kırk sekiz bölü beşin karesinde payda yirmi beş olacak. E, buraya şöyle arkadaşlar uzatalım. E, bunu da genişlettiğimizde dört yüz bölü yirmi beş yazabiliriz. Oldukça işlem gerektiren bir soru. kırk sekizin karesini hemen şurada alalım arkadaşlar. Şuraya da silelim.
Evet. Ne oldu arkadaşlar? dört, altı geldi. üç yüz seksen dört, iki, üç elde, yüz doksan iki, dört, sıfır, üç, iki bin üç yüz dört arkadaşlar. iki bin üç yüz dört'e dört yüz eklediğinizde burası iki bin yedi yüz dört bölü yirmi beş. Burası da arkadaşlar yüz altmış dokuz bölü yirmi beş. Bu iki ifadenin toplamı. Şimdi yüz altmış dokuz on üçün karesi arkadaşlar. Şurayı da sileyim. Evet. yüz altmış dokuz on üçün karesi. yirmi beş zaten beşin karesiydi. Burası on üç bölü beş ilk ifade. iki bin yedi yüz dört de elli ikinin karesi arkadaşlar. elli iki bölü beş, altmış beş bölü beşten cevabımız on üç. Çok işlem gerektiren bir soruydu. Cevap D. Sonraki soruya devam edelim. Dik koordinat düzleminde y eşittir x küp eğrisi ve bu eğri üzerinde A sıfır iki açık aralığında olmak üzere A ve B noktaları verilmiştir. B A O üçgenin alanının en büyük değerini aldığında O A ile x ekseni arasındaki dar açının ölçüsünün tanjantının değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın, bir noktanın bir doğruya olan uzaklığından faydalanabiliriz. O da zaten o kenara, o doğruya dik iner. Bakın şuradan şöyle şu noktaya biraz daha düzgün çizmeye çalışayım arkadaşlar. Şöyle bir dik indirdiğimizi düşünün. Şimdi bu nokta A B demiş ama fonksiyon x küp fonksiyonu olduğu için bu aslında A A küp noktası. Şimdi A A küp noktasının, bakın bu şurası bir doğru. Orijinden geçiyor ve iki sekiz olduğuna göre eğim sekiz bölü ikiden eğim dört arkadaşlar. Yani ve orijinden geçtiği için bu doğru dört x doğrusu. Şu doğru y eşittir dört x doğrusu. Haliyle arkadaşlar bu noktanın, şu noktanın doğruya olan uzaklığını nasıl e, buluyorduk? Şu noktayı şöyle isterseniz daha açık yazayım arkadaşlar. Bakın. A, A küp noktası. Bu noktanın bu doğruya olan uzaklığı için şu fonksiyonu dört x eksi y eşittir sıfır olarak yazalım öncelikle. Sonra x yerine a, y yerine de a küp koyuyoruz arkadaşlar. Bakın ne oluyor? dört a eksi a küp mutlak değer içinde bölü arkadaşlar bunun karesi artı bunun karesi, yani dördün karesi artı eksi birin karesi on yedi karekök içinde yazıyoruz. Şimdi bu şu e, yüksekliğin e, Değeri arkadaşlar bu. Haliyle alan fonksiyonu için ne yapmamız lazım? Şu taban olarak düşündüğümüzde bununla bu yüksekliği çarptığımızda alanı oluştururuz. bir bölü iki ile de çarptığımızda bir bölü ikiyi de şuraya ekleyelim. Burası arkadaşlar bakın iki, sekiz olduğuna göre bu nokta, diğer ucu da orijin olduğuna göre burası ikinin karesi dört, sekizin karesi de altmış dört olduğundan arkadaşlar burası karekök altmış sekiz yani iki kök on yedidir. Şuraya yazalım onu, hatta sağ taraftan ziyade doğrudan şuraya yazalım. Şimdi e, bakın bunlar sadeleşti, bunlar da sadeleşti. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Alan fonksiyonu bu kaldı. Şimdi e, peki bu artı mı eksi mi? Bakın arkadaşlar sıfır iki aralığında. Burayı şöyle düşündüğünüzde bu mutlak değeri a parantezinde dört eksi a kare olarak düşündüğünüzde arkadaşlar bakın kökler ne? Buranın sıfır, buranın da e, eksi iki ve iki. İşaret analizi yaptığınızda arkadaşlar eksi iki, sıfır, iki. A küp bu terimin e, katsayısı eksi olduğundan eksiden başladınız. Eksi artı, e, eksi ve artı. sıfır iki aralığında olduğunu söylemiş zaten bize. Bakın burada artı değerde. O zaman bu mutlak değerden aynen çıkacak arkadaşlar. Bizim alan fonksiyonumuz bu oldu. dört a eksi a küp. Şimdi bunu maksimum yapmaya çalıştığımıza göre, en büyük değerini aldırmaya çalıştığımıza göre bunun türevini aldığımızda ne olur arkadaşlar? dört eksi üç a kare olur. Bunu sıfıra eşitlediğimizde a değeri dört bölü üçün karekökü olur. Yani iki bölü karekök üç. Şimdi arkadaşlar biz nereyi bulduk? Şurayı bulduk. Yani yüksekliği. Bize sorulan da e, nedir? E, O A ile X ekseni arasında kalan yerin tanjantı. Şurayı soruyor arkadaşlar. Şurayı soruyor. Orayı bulmak için de arkadaşlar ben A ve B değerlerini oluşturabilirsem zaten burası B, burası da A olduğundan ben bunun tanjantını bulabilirim. Şöyle yapacağız. A iki bölü kök üç olduğuna göre hemen şuraya iki bölü kök üç yazalım. Burası A üç değil tabii ki, A küp olacak arkadaşlar. Onu yanlış yazmışız. A noktamız iki bölü kök üç. Bunun üçüncü kuvvetini aldığımızda arkadaşlar ikinin üçüncü kuvveti sekiz, kök üçün üçüncü kuvveti de üç kök üçtür. X'ini de üç kök üç yapalım arkadaşlar hesap kolaylığı için. Şuraya da altı yapalım. Haliyle arkadaşlar bakın şurası sekiz bölü üç kök üç, burası altı bölü üç kök üç. Yani şu değeri şuraya B dersem, şuraya da A dersem bizim değerimiz B bölü A. Çünkü bakın orijinden geçtiği için arkadaşlar eğim hesabı yapıyoruz. sekiz bölü altı olur arkadaşlar cevabımız.
C. Sonraki soruya devam edelim. A pozitif bir tam sayı olmak üzere fx fonksiyonunun grafiği ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi e, ifadelerde arkadaşlar e, teğetten bahsediliyor. Yerel maksimum ve artan e, ifadeler olduğuna göre biz hemen fonksiyonun türevini alalım arkadaşlar. F'in türevi nedir? X küpün türevi üç x kare. iki a x karenin türevi dört a x. A kare x'in türevi de a kare. X'e bağlı türev aldık arkadaşlar. Şimdi bunu çarpanlarına ayırdığımızda ne olur arkadaşlar? üç x eksi a x eksi a. Bunu sıfır yapan değerler nedir? X, a ve x eşittir a bölü üç. A pozitif bir tam sayı olduğuna göre bunun işaret tablosunu oluşturduğunuzda bakın arkadaşlar a bölü üç burada, a burada, burada artı, burada eksi, burada artı. Şimdi ifadeleri inceleyelim. Şimdi A sıfır noktasında x eksenine teğettir diyor. Doğru arkadaşlar. Bakın e, burada x, yani şu ifadede x yerine a yazdığınızda a küp eksi iki a küp artı a küp. Bakın iki a küp. Bu da eksi olduğu için sıfır. A sıfır noktasından geçiyor. X eksenine teğet olduğunu nasıl biliyoruz? Bakın arkadaşlar türev aldık. Şurayı sileyim artık. Şimdi türev aldık ve şurada işaret tablosu oluşturduk ya. Bu bize şunu anlatıyor. Fonksiyon burada artan, burada azalan, burada tekrar artan. Şimdi bu ne anlama geliyor? Burada bir yerel maksimum var. Burada bir yerel minimum var. Şimdi yerel minimum değeri de e, sıfır. Zaten burada e, değer sıfır. Yani burada e, x ekseni var. Şurada arkadaşlar ve teğet geçerek e, tekrar artan devam ediyor fonksiyon. Bu doğru arkadaşlar. X eşittir a bölü üç noktasında yerel maksimum değeri vardır diyor. Bakın bu da doğru. A bölü üç, A bölü üç A aralığında artandır diyor. Hayır arkadaşlar, azalandır. O yüzden buna yanlış diyoruz. Cevabımız bir ve iki C. Sonraki soruya devam edelim. Her gün satış yapılan bir fabrikada bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde bin adet ürün adedi iki yüz kırk T L'den satılmıştır. Bu tarihten itibaren ürünlerin fiyatına her gün bir T L indirim yapıldığında satılan ürün sayısı günlük onar adet artmaktadır. Buna göre fabrikada yapılan satış bu şekilde devam ettiğinde en fazla kar hangi tarihte elde edilir?
Arkadaşlar X gün geçtiğini düşünelim. bir Temmuz'dan sonra, yani iki Temmuz'dan başlıyor diye anlıyorum. Zaten bir Temmuz'daki satış adetleri verilmiş. iki Temmuz ve sonrasındaki X günde e, satış fiyatı ne kadar olur? Her gün bir T L indirim alacağı için iki yüz kırk eksi X olur arkadaşlar. Peki e, ürün adedi satılan onar adet arttığına göre arkadaşlar bindi. Demek ki bin artı on x olacak. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonu açtığımızda daha sonra türevini alıp e, sıfıra eşitlediğimizde x değerini bulacağız. Ve e, en fazla kar ettiği tarihi elde edeceğiz. Haliyle bakın buradaki sabit terim e, türevi sıfır olduğundan onu hiç hesap etmeyelim arkadaşlar. Burada ne var? iki bin dört yüz x var. Burada eksi bin x var. bin dört yüz x türevi nedir? bin dört yüz. Burada eksi on x kare var. Türevi nedir? Eksi yirmi x. Buna eşittir sıfır dediğinizde bakın arkadaşlar x eşittir yetmişi bulduk. Yani bir Temmuz'dan sonraki e, yetmişinci gün. Evet arkadaşlar, ilginç bir soru. Ee, şöyle bir analiz yapacağız. Temmuz'da otuz bir gün var. Ağustos'ta da otuz bir gün var. Yani bir Temmuz'dan otuz bir gün sonra Ağustos'a geldik. otuz bir gün sonra bir Ağustos oldu. otuz bir gün sonra bir Eylül oldu. Burada altmış iki gün geçti. yetmiş gün geçmesi lazımdı. sekiz gün daha eklediğimizde dokuz Eylül'ü buluruz arkadaşlar. Cevap E. Sonraki soruya devam edelim. Dik koordinat düzleminde bir üç kapalı aralığında tanımlı üçüncü dereceden bir fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre fonksiyonun türevinin grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar bakın, fonksiyon üçüncü dereceden olduğuna göre bunun türevi arkadaşlar ikinci dereceden bir fonksiyondur. Haliyle bu arada şıkları görmek için biraz indireyim şöyle. Bakın e, türev fonksiyonu bakın A, C ve E şıklarında doğrusal e, kısımlar içerdiği için arkadaşlar bunlar birinci dereceden e, ifadeleri içeriyorlar. Bunları doğrudan eleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, tekrar şöyle yukarıya çıkalım. Bakın bir iki arasını incelediğimizde eğim bakın hep artıyor arkadaşlar. Eğim, eğim değerimiz artıyor. Yani türev değerimiz birden ikiye doğru gidildiğinde artıyor. Zaten burada uygun tek şık B. iki üç aralığına bakalım arkadaşlar. Burada da bakın eğim azalıyor. Burası da uygun. Eğim değerimiz azalarak gidiyor.
Burada neden böyle olmuş dersiniz arkadaşlar. Bakın burada artı sonsuza bir gidiş var. Bu şu olabilir. Yani tam iki noktasında şöyle düşünün. Tam yani eğimin sonsuz olduğu, tam y eksenine paralel olduğunu söylüyor bize. Yani bu olabilir demiş zaten. Hani D zaten olamaz. Burada eğim değeri azalıyor. Burada da benzer şekilde. O yüzden arkadaşlar cevabımız B. Sonraki soruya devam edelim. Dik koordinat düzleminde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğru olabilir? Şimdi arkadaşlar bu bize ne söylüyor? Bakın yani iki nokta var değeri sıfır yapan. Burada da değerler zaten x eşittir b bölü a ve x eşittir eksi c. Peki hangisi hangisi? Şimdi şöyle bir analiz yapabiliriz. Bakın buradaki katsayı dört, buradaki katsayı üç. Haliyle burada çift kök olduğu için burada arkadaşlar buradakiye dönüş onu gösteriyor bakın. Yoksa bu böyle devam ederdi burası tek bir kök olsaydı. O yüzden arkadaşlar biz şunu biliyoruz ki burası eksi c, burası da b bölü a. Peki işaret analizlerini nasıl yapabiliriz? Bakın burası zaten pozitif bölgede olduğu için eksi c dediği için c kesinlikle negatif arkadaşlar. Peki b ve a'nın değerini nasıl belirleyeceğiz? Şimdi e, bakın burada sabit terim nedir? Eksi b küp. Burada sabit terim nedir? C üzeri dört. Bunların ikisi çarpılacağı için arkadaşlar bakın e, fonksiyonun x eşittir sıfırdaki değeri aslında sabit terim söyledim. Bunlar gideceği için bakın ne değer almış burada? Negatif değer almış. Bu negatif arkadaşlar. Ben bunun pozitif olduğunu biliyorum. Dördüncü kuvvet. E burada bir eksi var. Bunların ikisini artı yapayım. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Üçüncü kuvvet kesinlikle artıdır. Yani üçüncü kuvvet pozitif olduğuna göre B kesinlikle artıdır. Şimdi B artıysa B bölü A negatifti. O zaman ne söyleyebilirim? A da negatiftir. Şimdi ifadeleri inceleyelim. A artı B sıfırdan küçüktür diyor. Şimdi A negatif, B pozitif. Bu olabilir arkadaşlar. Negatif sayı ile pozitif sayı topladığınızda negatif de olur, sıfır da olur, ee, pozitif de olur. A artı C sıfırdan büyüktür diyor. Olamaz. Kesinlikle olamaz. Hem A hem de C negatif. B artı C sıfırdır diyor. Olabilir arkadaşlar. Birisi eksi birisi artı olduğu için buna da olabilir diyoruz. O yüzden cevabımız E. bir ve üç.
Arkadaşlar testteki kalan sorular önceki yıllarda çıkmış sorular. Her zaman söylüyorum. E, telif söz konusu olduğundan burada çözemeyeceğim. Siz mutlaka bakın. Çok güzel sorular. Bu sorunun çözümüyle, yani sekizinci sorunun çözümüyle o iki soru hariç bütün soruların çözümlerini tamamlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.